Selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile sizlerleyim. Erangel'de bir liman şehri olan Georgopol'a atlıyoruz. Namı diğer silah var mı? Namı diğer KONTEYNIR REİS. Namı diğer KONTEYNIR REİS. Sen SKS'ye şöyle bir yatar mısın? Yatmadın. Çok güzel, yatma. Zaten bu saatte yatmak birazcık abes kaçardı. Pikle bakayım. Tamam. Yani hangi saatte yatacağını bileceksin. Erken yatan erken kalkar. Şaşıyla yatan da körle yatan şaşı kalkar mıydı? Evet, körle yatan şaşı kalkar. Şu M4'ü alıp seslere doğru ilerlemem lazım. 2 kill aldık ama başlangıç için biraz düşük. Hızlı bir şekilde lootlamamız lazım. Bir dakika. Ha, lobiye mi? Tamam, pardon. Lobiye gidiyordum. Özür diliyorum. Güzel, 3 yelek, 1 kask. Şu an adamları rushlayabilirim. Ah, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada? Sizin arkadaşınız yok mu? Aha, bir tane daha var orada. O kaçtı. Sen bu tarafa geldin. Bu da düştü. Bunlar 1, 2, 3. Bu arkadaki başka galiba. Bu dördüncüleri mi? Değil. Bu da bayıldı. Aha, dördüncüleri burada. Kaçtı. Ona doğru rushlayacağım. Sağdan ses geliyor ama ve lakin ben buradaki dördüncü arkadaşımıza doğru rushlayacağım. Birini kaldırmış olabilir şu an. Aha, kaldırmış. Tamam. Yere yat. Lan oğlum çık şuradan ya. Aa, üzerime fışlıyor. Mermim çok az bu arada. Aha, mermim bitti. Abi bu çocuk net kolsuz bu arada. Sen... Bu da bayıldı. Oğlum bunlar kaç kişi böyle? Ne oluyor? Hani bunların dördüncüsüydü bu. Benim acilen, çok en acilinden mermi bulmam lazım. Canım da çok az. Burada konteyner. Heh. Shotgun. Olur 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 olur. Hiç yoktan iyidir. Shotgun'la vuralım çocukları. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Aha, sağda ses var.
Şırınga önemli arkadaşlar. Şırıngayı basacaksınız her zaman. Bak sola hareket ediyorum, sağdan ses veriyor. Nerede? Lan sağ sol. Bir şey diyeyim mi? Bu beni gördü bu. <laughs> Nereden bildim ama? Oğlum her yerde adam var. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan eve. Aa! Sen şöyle bir bayıl bakalım. Aha orada da var. Oğlum. Bana bunlarla gelin. Bunlarla gelin. <laughs> Asrın hatası. Asrın hatası. Şimdi 2. Bu tamam, bu sonuncularıymış. 8 olduk. Bana bir first aid var mı? Enerji verdi. M7 verdi. M7'yi alacağım. M4'ümün mermisi yok çünkü. AR lazım. Bir flare gun. Flare gun. Ama ben şu M4'ü alayım ya. Diğerine de AK alalım. Daha sağlıklı olsun. Böyle daha iyi. Şöyle bir sargı bezimizi de bastıktan sonra. Şimdi 8 kill fena değil. Şu ses var. Siz onu doğru düz hesap 9 yapın abi. Aha baygın bu. Bunun kankası da var o zaman. Dur bakalım düz hesap kaç yapacağız? 10 yapacağız mı? Evet, düz hesap onu 10, hatta 11 yapalım düz hesap. Şu üstteki bayılsın. O da onu kaldırmaya gitsin. Evet, senaryo tam olarak böyle gerçekleşiyor arkadaşlar. O onu kaldıracak. Net kaldıracak yani. Benle çatışmak yerine ve kaldırmış da zaten. Tamam. Düz hesap 11 yaptık bunu. Şu anda Georgopol'dan 11 leşle çıkmamız hiç yoktan iyidir. Ya biraz daha oyunun ileri safhasında, orta safhada ve ileri safhada biraz daha agresif oynayıp aradaki kill farkını kapatırız. Normal şartlarda 13, 12, 14 o civarda kill'le çıktığımızda güzel oluyor. Ama şu an 11 kill de fena değil. Yakın zaten oraya. Evet, şunlara da bakalım. O bir kişi daha var. Tamam. Botçuk öldü. Kill'imizi 12 yaptı. Ama bayıldı var mı acaba bunlardan bir tane daha? Var mı? PUBG Mobile. Şundan bir tane daha var mı?
First aid en sevdiğim. Evet, aracımıza atlıyoruz ve doğru Rozhok Tepesi'ne doğru kayıyoruz. Ve bizi Rozhok Tepesi'nde bir flare gun eşlik edecek. Rozhok Tepesi'nde bize. Burada atmıyorum. İstesem burada da atabilirim. Fakat biz ne yapacağız? Skull'u, Toki'yi ve Rozhok'u karıştıracağız. Bu arada inşallah Rozhok Tepesi doludur. Şöyle birkaç kişi silelim haritadan. 30 kişi kaldı bizim haricimizde. Şu 30 kişiden en azından kilimizi bir şöyle 25'e falan dayayabilirsek, flare gun'ı atmadan önce bir iki kişi düşürsek, flare gun'ı attıktan sonra da bir iki tim düşürsek tamam, bitti. Bu kadar. Yani buralarda henüz birileri gözükmüyor. School temiz gibi. Rozhok'ta da bir adet kapı açık olarak görüyorum. Onun haricindeki her yerin kapısı kapalı. Adam yok gibi. Biz en iyisi buraya sallayalım bu flare gun'ımızı. Ve gelsin squadlar, gelsin teamler. Şimdi fişeğime doğru gidiyorum. Şimdi bir AVM verirse bana çok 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 güzel olur. Oyunu bir AVM ile süsleyelim. Vermezse de canı sağ olsun. Gelen giden var mı diye bir kolaçan ettim etrafa ama. Ooo, rallici kardeşlerimiz geliyor. Gel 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 gel. Topla gel kardeşim. Topla gel. M249 aldık ama AVM atmadı. Yargıyı M249 da dağıtacağız. 3 kişiler. 3 koldan geliyorlar. Hemen şu tepeye kendimi atabilirsem. Tamam. Şimdi teker teker yemedi. Yine kurtardı. Bir tane sollayan var. Bu yedi. Bir body attık ama yeterli değil. Soldaki gözden kaybolmasın aman. Oo, sağdaki de sıktı. Fişek attılar sağ taraftan. Bunları hemen bitirebilirsem eğer o fişeğe doğru da dönebilirim. Bunlar ayrıldı. 3 koldan sanırım oynayacaklar. Beni burada sıkıştırmaya çalışacaklar hilal taktiğiyle. Fakat yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Hemen bir tarafa cover'ımızı alalım. Aha, sağda, tamam. Gördün beni. Gördü. Gördü.
Sen M249'umun tadına bak. EGP ya 2 GOK. Hadi görüşürüz kardeşim. Info vermemesi adına bitirdim bu arada arkadaşlar. O yüzden şimdi çünkü 3'e ayrıldılar. One Man Squad oynuyorum. Şartlar eşit değil. Yani onlar beni vurduğu zaman benim ikinci bir şansım yok çünkü. Hop. Sen bunu beynine yer misin? Kuka. Evet, ikincilerini de baydım. Sonuncusu var. O da ortada. Dediğim gibi başta onlar beni vurduğu zaman bitecek oyun. Yani beni kaldırabilecek kimse yok. Ben One Man Squad oynadığım için beni dezavantaja düşürecek her şeye karşıyız. Bu yüzden baydığımızı tabii bitirmediğim zamanlar da oluyor. Ama şu anda 3 taraftan sardılar ve soldan da gelen olduğu için olay info verebilir. O yüzden bitirmek zorunda kaldım. O diğer arkadaşı buna gelmeyecek bu arada. Yani bu buradan çıkamaz. Pikledi. Nasıl yemedin? Çok yakındı be. Zıplıyor mu? Ne yapıyor? Abi sıyırdı. Bir fişek daha sola attılar. Dağın arkasında bu arada o fişek. Kardeşim bir kafanı çıkartır mısın? Konuşacağız. Body yedi abi, nasıl body'ye gidiyor? Kafasına sıktım, mavi kaskı var. Evet, şırıngamızı basıyoruz. Biliyorsunuz adrenalini aldığımız zaman önümüzde kimse duramıyor. Smoke yolu yapıp kendine karşıya mı geçecek acaba? Evet, smoke'lar atıldı. Spreyler hazırlansın. Henüz geçmedi sanırım. Yani fake de atabilir. Sola hop geçti mi lan? Nasıl yani? Aha. Geçmiş bu arada. Nasıl gözümüzden acaba smoke'ları geçtikten sonra mı attı? Çok kıvrak bir arkadaşımız çıktı bu ama şu Evet. Aracı alıp aslında ona doğru rushlarsam sanki bir tık daha içim rahat edecek gibi ama son kez bir kolaçan etmem lazım onu. Şöyle biraz soldan bir skull keselim. Pikleyecek mi acaba yukarıdan veya pencereden? Evet, arkadaki fişek düşmüş bu arada. Bu çocuk piklemeyecek abi. Bu çocuk piklemeyecek. Çocuk belki skull'dan girdi, arkadan çıktı bile. Yani öyle de olabilir. Çünkü şu ana kadar piklemesi lazımdı. Ben araca gidiyorum. Araçla skull'a bir vuralım. <clears throat> Bekle ulan, ben geliyorum. Çocuk school'da değil. School'u bırakmış. Aha. Aha duydum. Çıkmış abi, arkaya çıkmış bu. Nerede lan? Dur biraz daha yakın. Heh, gördüm. Bunu vurdular mı acaba? Oo, başka tim bu. Çocuğu vurmuşlar burada. Sen arabaya bindin mi? Tamam. Şimdi in aşağıya. Sen nereden geldiğini, sesin nereden geldiğini bilmeden direkt kendini yere bıraktı. Bu arada bunun ikisi birlikte geldi. Diğer arkadaşını vurdular galiba. Üçüncü kişiyi. Sesi gelmedi ya. Onlardan ayrı atlamış olabilir. Evet, alana doğru yola çıkmamız lazım. Giderken de bir tokileri kolaçan edeceğim. Aha, ses geldi. Alan var. Bu çocukları ben alanda bekleyeceğim bu çocukları. Şimdi oraya gidip vakit kaybetmek istemiyorum. Tamam, burası güzel. Şunu bir defmiş gibi bırakalım. Drop da attı bu arada tam ön tarafıma. Duruma göre drop'a da gidebilirim. Bir bakayım. Bekleyelim bunları. Gelecekler mi? Şöyle bir kolaçan edelim. Aracımızı atlayıp gidelim biz buradan. Drop'a doğru yol alalım. Daha 8 kişi var. Bu da 2 takım demek. 16 kilimiz var ve 8 kişi. Evet, drop düşmüş zaten. Hemen drop'a doğru yol alalım. Biri bombayla öldürdü. İnceden bir renderlama oldu. Adam var önümüzde. Ses de geldi. Evet. Şöyle birazcık arkaya bırakalım. Ve kolaçan etmeli. Tam zamanı.
Dur orada. Şimdi. Önde de bir araç var. Arkada da bir araç var. Bunlar piklemediğine göre arka evdeler. O yüzden ben ön tarafa bir aracı vurmayı planlıyorum. Şöyle daha yaklaşmak istiyorum. M249'umun tadına baktıracağım çünkü. Evet, bu ev boş. Dolu olsaydı şimdiye çıkar vururlardı. Bunlar arkadalar büyük ihtimal. Evet, gösterdi kendini. Arabamın sesini almışlar bu arada. Şöyle bir de bomba deneyelim bunlara doğru. Oh, çok beklettim. Kötü bir bomba. Havada patladı zaten. Şunu bir dene. Sanki biraz daha yakın geçti. Evet. Bir milimden kaybettik. Duvarın hafif önüne düştü. Bombayla değil. Bunlar solluyor mu yoksa? Evet, bomba da geldi. Solluyorlar. Gördüm. Vur kardeşim. O Türk takım. Evet, diğeri de geldi. Alacağım. Çünkü üçüncülerine info verecekler. Geldi, çıktı, girdi. Hiç gerek yok. Zaten Mehmet'i de lobiye yolladık. Üçlü bir şekilde. Aha! Aha! Şunlara bir bakalım birazcık. M249 var bunda da. Neredesin lan? İki kişi kalmış gözüküyor. Çocuk nereye gitti? Sağladı mı acaba? Ama sağlasa görürdük ya. Allah Allah. O adam öldü mü acaba? Ama nasıl ölecek? Ses de gelmedi.
İki kişi kalmış. Ben buradayım. <laughs> O zaman sen buradasın. Aha. Nasıl yani? Buradaki öldü o zaman. Nasıl ölmüş olabilir? Buradaki onu vursa duyabilirdim yani. Oraya çatışma sesi, silah sesi gelmedi. Araçtan mı düştü acaba bu çocuk? Araçla kendini mi öldürdü? Neyse biz sese gidelim. Bir kişi kaldı çünkü bizim haricimizde. O çocuğu araştıralım ve oyunu 20 kill ile sonlandıralım arkadaşlar. Lan benzin bitti. Eyvah eyvah. Araba sesini duydu. Kötü kaldı. Tamam, gözünü korkuttuk. Şöyle bir cover'a doğru geçelim. Ona AVM'min tadına baktıracağım. Orada mı? Evet, orada gördüm. Yapı bozukluğundan ötürü. Şöyle bir kafanı hafif hafif şöyle bir kafanı uzatır mısın? Kafanı bir uzatır mısın? AVM'min tadına bak. AVM'min tadına bak. Çok ince. Heh. Ama böyle de koluna falan gelirse ölmezsin. Evet, güzel bir bombaydı kardeşim. Başarılarının devamını diliyorum. Yani boynundan falan vurmak istemiyorum seni. Attığı bombalar yetişmiyor ama yine de kontrol edeceğim. O çocuk kafasını çıkartana kadar, pikleyene kadar bombaları atmasına izin vereceğim. Sadece eli kolu bacağı gözüküyor. Oralara da sıkmayacağım. Ürkütmeyeceğim çünkü ceylanı, yavru ceylanı ürkütmeden avıma düşüreceğim. Hadi artık göster. Kardeşim bomba imalatı falan mı yapıyorsun? Hadi bakayım. Yes! 20 kill ile sonlandırıyoruz oyunu. Çok güzel bir oyun oldu. Georgopol'u temizledik. 12 kill ile Georgopol'dan çıktık. Ve gerçekten AVM'li, M249'lu güzel takımları temizlediğimiz bir oyun oldu. 2 gündür falan da oyuna girmiyordum. Benim için de çok iyi oldu. Arkadaşlar, Twitch TV'de de canlı yayın yapıyorum. Orada da yayınlarımı kaçırmayın. Yayınlara bekliyorum sizi. Linki hem videoya hem açıklamayı bırakacağım. Çarşamba ve pazar günleri hariç her gün yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı ve bir de yorum atarsanız çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.